Niye gidemiyorum biliyor musun? Çünkü emek verdiysen zor. Meydan okuma öyle hemen dur. Neden diye sor. Niye susuyorum anlıyor musun? Çünkü anlattıkça zor. Bükme dudağını hemen otur o zaman hesabını sor.
Sen, ben, bu ufaklık. Biz böyle üçümüz güzel bir resim olduk.
Sevdiğimden değil, zor sevdiğim.
Kızım ben sana sahip çıkan adamım, terk eden değil.
İyi günde buradasın, dar günde yoksun neden? Çok sevdiğimden değil, zor sevdiğimden.
Zeynep'i gördüğüm ilk an
İyi günde buradasın, dar günde yoksun neden?
hayatımı onunla geçirmek istediğimi anladım. Artık onsuz yaşayamazdım. Nereye baksam onu görüyordum.
Güler ömür, ağlar ömür.
Farkında olmayız, geçer ömür. Güler ömür,
Ulan sana karışma dedim be! Sen kime karışma diyorsun lan, benim karım o! Ulan her şey senin başından!
ağlar ömür. Farkında olmayız, geçer ömür. Çok sevdiğimden değil, zor sevdiğimden. İyi günde buradasın, dar günde yoksun. Neden? Niye susuyorum, anlıyor musun? Çünkü anlattıkça zor. Bükme dudağını, hemen otur o zaman, hesabını sor. Çok sevdiğimden değil, zor sevdiğimden. İyi günde buradasın, dar günde yoksun.
Oha! Ne oluyoruz be?
Neden?
Ne biçim sarılmışsın be? Hayvan.
Güler ömür, ağlar ömür. Farkında olmayız, geçer ömür. Çok sevdiğimden değil, zor sevdiğimden. İyi günde buradasın, dar
İşte şey, karım olur musun?
Yavaş!
günde yoksun. Neden? Çok sevdiğimden değil, yahu zor sevdiğimden.
Gel babacığım.
İyi günde buradasın, dar günde yoksun. Neden?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.